Selamlar hepinize. Bugün yepyeni bir video serisiyle yeniden sizlerle birlikteyim. Aslında bunu başta bir seri olarak yapmayı düşünmüyordum ama bunu bir seri yapar, seri haline getirmenin daha mantıklı olacağını düşündüm ve eşyalarımızı ne kadar tanıyoruz serisine çevirmeye karar verdim aslında. Bugün de ilk konuğumuz olacak eşyamız kararma aslında. Bunu son dönemlerde ya kendim fark ettim aslında. Ben de eşyanın neler yapabileceğini, ne kadar kuvvetli olabileceğine yeterince hakim değilmişim. Son dönemlerde Poppy orman oynarken sürekli kararma almaya başladım ve çok ciddi anlamda oyun içerisinde yapabildiklerimde bir gelişim gördüm diyeyim. Ki bu Poppy özelinde dahil olmak zorunda değil. Ama eşyanın şu anki halinin bazı noktalardan underrated kaldığını düşünüyorum. Ki daha önce bunu aslında benzer bir şekilde yine başka bir Poppy videosunda hız kesen için yapmıştık. Ama bunu tamamen bir seri haline getirmek istiyorum ve bir eşyayı alıp inceleyeceğiz. Ve o eşya ile birlikte de hangi şampiyonlarla nasıl durumlarda kullanabilirsiniz diye örneklendirmeler yapacağız aslında. Videonun serimizin özelliği bu olacak diyelim. Bugünkü ilk konumuz da işte dediğim gibi kendi yaşadığım bir durumdan yola çıkarak, kendimi de görerek, kendi problemime çare bularak kararma ile olacak. Şimdi Eclipse'i bir inceleyelim. Ne yapıyormuş kararma? iki bin sekiz yüz altın veriyorsunuz. Karşılığında işte bir Caulfield'ın çekici almanız gerekiyor. Bir kazma, bir de uzun kılıçla yapılıyor. Aslında tarifi çok uygun çünkü her base'e dönüşünüzde, her üsse dönüşünüzde bir şey alabiliyorsunuz. Genelde bu tarz tarifler daha uygundur. Çünkü mesela bazı tarifler vardır. Yolda dönmek istemezsiniz. Bin altınınız vardır. İşte B F Sword istiyordur, tek kılıcı istiyordur. Gidemezsiniz üsse falan. İyi bir güç patlamasıyla dönemezsiniz ya da. Bu onlardan bir tanesi değil. Yani az altınla üste döndüğünüzde bile bir şeyler alabiliyorsunuz. Bu da size her üste döndüğünüzde bir aslında upgrade imkanı sağlıyor. Bunu genelde assassinler çok yaşarlar. Assassinlerde dişli kamadan dolayı her üste döndüğünüzde iki dişli kama parçası, bir uzun kılıç veya bir dişli kama alabildiğiniz için sürekli assassinler aslında haritada sürekli güçlü gezerler. Şimdi kararmanın da benzer bir özelliği var. Bu arada kararma eskiden, yani bu yıldan önce, sezon on dörtten önce bir suikastçı eşyasıydı. Artık değil. Eşya değişti. Ama ben insanların yeterince fark edemediğini gördüm bunu. Ben de dahil olmak üzere. O yüzden buraya bir açıklık getirmek isterim. Bir kere tarifle başlayalım. Tarifi çok uygun eşyanın. Yani her üste döndüğünüzde bir upgrade yapabilecek olmanız üstünüze her zaman bir artıdır. Bu her tip eşya için geçerlidir bu arada. A D, A P, destek fark etmez hangi rolünüz, ne oynuyorsanız. Her döndüğünüzde bir upgrade yapabiliyorsanız üzerinize bu eşyanın tarifinin oyun için, League of Legends için ve oyunun temposuna uygun olduğunu, daha avantajlı olduğunu göstereyim. Şimdi ikinci noktasına gelelim. Eşyanın verimliliği. Eşyanın verimliliğine baktığımız zaman üç bin iki yüz altınlık bir istatistik veriyor bize.
Ki bu da oldukça iyi. Yani yüzde yüz on dörtlük bir altın verimliliği var. E, genelde bitmiş eşyalarda yüzde yüz onun üzerine çıkmaya çalışırız ki eşyanın aynı zamanda da kendine has özelliği, unique özelliği bedavaya gelmiş olsun. Fakat burada şimdi şöyle bir şey devreye giriyor. Geçen sezon hatırlayanlar vardır. Geçen sezon İlah Sindiren mesela eşyanın verimliliği olarak çok düşüktü. Ama eşyanın unique özelliği çok güçlüydü ve alınıyordu. Tam aksine hız kesen mesela unique özelliği çok unutulmasına rağmen eşya verimliliği inanılmaz yukarıdaydı. Yani yaklaşık yedi yüz sekiz yüz altınlık bir artısı vardı. Ama aktifi çok e, insanların tercih ettiği, yani eşyanın kendine has özelliği insanların çok tercih ettiği bir şey olmadığı için alınmıyordu. Bunu da unutmamak lazım. Şimdi ben de o yüzden Eclipse'i bir tekrardan inceleyelim istedim. Şimdi birinci nokta, bir kere zaten altın verimliliği yüksek bir eşya. Tamam, bu cepte. Yani zaten aldığınızda karla çıkıyorsunuz. Bu cepte. Ve yüzde yüz onun üzerinde yeterli bir verimliliğe de sahip. İkinci nokta. Şimdi kararmanın geçmişine de bakacağız birazdan. Fakat kararmayı kullanmak aslında şu anda çok kolay. Niye? İki tane farklı hit yapmanız gerekiyor. İki saniye içerisinde. Önceden bu süre bir buçuk saniyeydi bu arada. Birazdan geçmişine bakarken göreceğiz. İki saniye içerisinde bir şampiyonu iki hit yapmak. Neyle hit yaptığınızın önemi yok. Otomatik saldırı olur, yeteneğiniz fiziksel saldırı olur, önemli değil. İki tane hit yapmak rakibinize ilaveten belli bir miktar can hasarı vuruyor. Eğer menzilsizseniz yüzde sekiz, menzilliyseniz yüzde dört. Adamın maksimum canı kadar vuruyor bu arada bunu. Yani tanklara daha çok vuruyorsunuz, kırılganlara daha az vuruyorsunuz total olarak. Ama adamın canına göre işliyor bu. Aynı zamanda bir de sabit kalkan kazanıyorsunuz. Kalkanınız da şu kadar. Menzilsizseniz yüz altmış, menzilliyseniz seksen, menzilsizseniz A D'nizin yüzde kırkı kadar da bonus alıyorsunuz. Buraya bonus A D'nizin. Yani ben yüz A D kastım. Sadece Eclipse olduğunu varsayalım üzerimizde. Tamam mı? Hiçbir bonus A D'miz yok. yetmiş bonus A D'miz var. Sadece Eclipse'imiz var. Menzilsiz bir şampiyonsanız yüz seksen sekiz kalkan alıyorsunuz. Direkt olarak. Menzilliyseniz de bunun yarısının, yani yüz altmışın yarısını alıyorsunuz önce. Sonra yetmişten aldığınız yirmi sekizden de on dört alıyorsunuz aslında. Direkt olarak. Yani doksan dört alıyorsunuz. Gene totalinin yarısını almış oluyorsunuz aslında. Böyle düşünebilirsiniz. altı saniyede bekleme süremiz var. Bu kalkan da aynı zamanda iki saniye sürüyor. Şimdi Eclipse'in geçmişi e, biraz karanlık bir geçmiş. Çünkü e, ilk geldiğinde ta P B'den itibaren, yani oradan beri nerflene nerflene geldi aslında eşya. Çünkü ilk başlarda Omnivamp veriyordu. Mutlak sömürü veriyordu Eclipse. Eclipse'in ilk hali, on yirmi üçteki hali tam bir assassin eşyasıydı. Ama aynı zamanda hayatta kalma becerileri de veriyordu size. elli beş A D, on beş zırh, on sekiz zırh deşme ve on mutlak sömürü veriyordu. Yine iki otomatik saldırınız ekstradan rakibe ilave hasar veriyordu. Aynı zamanda hareket hızı da kazanıyordunuz. Kalkan miktarınız da menzilliler için daha fazlaydı. Menzilsizler için on daha azdı şu anda. Ama menzilliler için bekleme süresi fazlaydı. Şimdi farklı olarak bu ilk haliydi. Şu anda menzilsizler ve menzilliler için bir süre farkı yok.
Yani siz menzilli bir şampiyon oynuyorsanız da gene altı saniyede bir bu hasarı vurabilirsiniz. Bu birinci nokta. İkincisi, bakalım arada bir hotfix gelmiş. E, cana göre vurduğu hasarı yüzde altıya düşürmüşler yüzde sekizden. İlk nerf'ünü orada yemiş. Ondan sonra kalkanı düşmüş. Ondan sonra mutlak sömürüsü azalmış vesaire vesaire. Gelmiş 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 bu yıla kadar. En son haliyle on dört nokta birden önceki haliyle gene bir assassin eşyasıydı. Yetenek hızı veriyordu bu sefer. Yine hareket hızı veriyordu. Cana göre vurduğu hasar daha azdı. Verdiği kalkan daha azdı. Tabii bir ihtişamlı eşya olduğu için diğer eşyalarda zırh deşme, şey zırh delme ve hareket hızı veriyordu. Şimdi bu özellikleri kaybetti. Fakat bir kere şunu unutmamak lazım. Eclipse, yani kararma, eskisine göre daha ucuz bir eşya. Ve iki bin sekiz yüz altın civarında. Yani ucuza yakın eşya grubunda. Şimdi ben bu eşya gruplarını sınıflandırırken genelde e, orta pahalılıkta eşyalar var. Genelde işte ya bunu da aslında orta pahalılığa da dahil etmek lazım. E, ben orta pahalılığı şöyle değerlendiriyorum. iki bin sekiz yüz ile üç bin, üç bin yüz arasındakiler orta pahalılıktaki eşyalar. iki bin sekiz yüzün altındakiler ucuz eşyalar. Bu bu arada bitmiş eşyalar için bahsediyorum bunu. iki bin sekiz yüzün altındakiler ucuz eşyalar. üç bin yüzün üzerindekiler de pahalı eşyalar diye. Çünkü arada e, bir tane eş, yani bu eşya bareminin arasında bir eşya sıkıştırabiliyorsunuz. Ne sıkıştırıyorsunuz? Mesela bir uzun kılıç. üç yüz elli altın tam olarak bu aralığa denk geliyor. Yani ben zaten üç yüzlük bir aralık bıraktım. Veya bir ability haste eşyası e, sıkıştırabiliyorsunuz. O da iki yüz elli altın. O yüzden üç yüz ortalama olarak çektim. Bu benim şeyim, sınıflandırmam. Yani buna katılmak zorunda değiller. Ama iki bin sekiz yüz orta grubun alt sınırındaki bir eşya. Yani diğer oyunculardan eşit giden bir oyunda daha erken alabileceğiniz bir eşya. Aynı zamanda eşyanın şu anki haliyle çok önemli bir güç patlaması veriyor. Çünkü şimdi şöyle düşünelim. İkimizin de iki bin sekiz yüz altını var. Siz hız kesen almaya çalışan bir Darius'sunuz. Ben de e, kararma almaya çalışan bir Renekton'um. Doğal olarak ikimiz de aynı minyonda, aynı farmda olduğumuz zaman aynı altında ben sizden e, çok daha önce bitireceğim eşyamı. Bu da bana bir güç patlaması verecek. Ben bu güç patlamasını nasıl kullanacağım? Bu da benim becerilerime kalmış. Fakat eşyanın şu anki durumu iki sebepten dolayı eski halinden daha iyi. Şimdi hareket hızı vermiyor, evet. Bir, bekleme süresi menzilsiz ve menziller için aynı. Yani altı saniye. O yüzden e, çok rahatlıkla tercih edebilirsiniz menzilli şampiyonlarda da. İkincisi, kalkan miktarı büyük. Ciddi anlamda büyük hem de. Yani burada geçmişini gösterdim size. E, geçen seneki hali, yani bu yıl gelmeden önceki hali yüz altmış artı yüzde otuz beş bonus A D'ymiş. Şu anda yüzde kırk bonus A D. Daha önceki hallerinde taban kalkanı falan düşmüş. Şu anda en iyi kalkan miktarına sahip. Bu da haliyle zaten zırh deşmenin de eşyadan kaldırılmasıyla beraber daha çok dövüşçülerin tercih edeceği bir eşya haline geldi. Ve sezon bu yıl içerisinde de aslında yeni yeni şampiyonlar, kararmayı kullanan bazı şampiyonların bufflanmasıyla beraber, bunlardan bir tanesi Kai'Sa, bir tanesi Renekton yakın zamanlarda bufflanmasıyla beraber bence eşya hatırlandı. Fakat şunu söylemem gerekiyor. Bence şu anda eşyaya hakkı verilmiyor.
Biz oyunlarda neyi görüyoruz? Zırh deşme çok güçlü durumda olduğu için şu anda. Mesela özellikle fırsatın, yoğumunun çok erken alındığını, hatta kibirin çok erken alındığını görüyoruz oyunlarda. Fakat bu eşya, yani kararma, eğer ki dövüşçüyseniz sizi özellikle o tarz eşyaları alan şampiyonlara karşı da aynı zamanda dayanıklı yapacak. Çünkü bu kalkan, sizin altı saniyede aldığınız bir kalkan eşya hızlandırması rünüyle düşürülebiliyor. Ben rünü daha önce de bahsetmiştim ondan. Ingenious Hunter. Unuttum ama onunla alakalı bir video bile yapmıştım yani. Eşyaların hızını arttıran rününüz bu süreyi ciddi anlamda düşürebiliyor arkadaşlar. Galiba dörde falan getiriyor. Tam kaç oluyordu? otuz oluyordu. otuz mu oluyordu? yirmi artı otuz beş mi oluyor? Neyse. Yani dört saniyeye çok yakın bir yere getiriyor. Bu da demek oluyor ki sizin aslında dört saniyede bir yaklaşık iki yüzlük bir kalkanınız geliyor demek. İki kere kalkanı açsanız, ki bazı şampiyonlar için çok çok daha kolay bu. İki kere kalkanı açtığınızda dört yüzlük bir hasar azaltma almış oluyorsunuz aslında bir savaşın içerisinde. Yani aldığınız altın değerini düşünün. Bir savaşın içerisinde aldığınız iki kalkanla yaklaşık bin altınlık bir eşya değeri kazanıyorsunuz. Can değeri kazanıyorsunuz. Vurduğunuz hasar saymıyorum bile. İşte bu yüzden şu anda kararmanın bence daha fazla alınması gerekiyor. Çünkü kendine has özelliği, unique özelliği inanılmaz güçlü. Bakın dört yüz candan bahsediyorum. Bakın tek eşya Eclipse aldığınızda yüz seksen sekiz kalkan alıyorsunuz menzilsiz bir şampiyonsanız. İki kere çalıştırdığınız senaryoda, sadece iki kere çalıştırdığınız senaryoda üç yüz yetmiş altı kalkan demek bu. Bir yakut kristal dört yüz altın. yüz elli can veriyor sadece. Evet, tabii ki bu can kalıcı değil üzerinizde. Ve aynı zamanda bu kalkanla başka bir eşyaya gitmiyorsunuz. Yani tabii ki parasal olarak eşyayı zınk diye üzerinize koymak her zaman daha değerlidir. Ama size aktif olarak kullanabileceğiniz, özellikle savaşın içinde kullanabileceğiniz çok önemli bir silah veriyor. Hasar kısmından, yani rakibe vurduğunuz yüzde sekiz ile yüzde dört arasında değişen maksimum cana göre vurduğunuz hasardan bahsetmiyorum bile. O yüzden Eclipse'in bence daha çok alınması lazım. Şimdi gelelim Eclipse'i kimler alabilir? Zaten olan şüphelilerden biraz bahsettim. Renekton çok sever, sevdiği eşyalardan biri. Çünkü tek W ile direkt olarak aktif edebiliyorsunuz. Kai'Sa çok sever. Çünkü çok hızlı bir şekilde yetenek güçlendirmesini sağlıyor. Aynı zamanda anlık hasarını da arttırıyor. Ki Kai'Sa'nın ultiyle birleştir, yani ultisiyle E'sinden gelen mobiliteyle de birleştirdiğiniz zaman onda da sürekli olarak kullanabiliyorsunuz. Fakat başka şampiyonlar da var. Poppy videonun başında bahsettim. Ben test ettim. Çok iyi olduğunu gördüm. Çok verim aldım. O yüzden tavsiye edebilirim diye. Şimdi ben size başka bazı şampiyonlar söyleyeceğim. Genelde Eclipse'i çok da görmeye alışık olmadınız veya ilk eşya alındığını çok da görmediniz. Şimdi bu sezon e, özellikle Lee Sin'e çok yakıştırdım. Onu söyleyebilirim. Lee Sin oynamayı seviyorsunuz. Bazı oyuncular alıyorlar bu arada halihazırda. Yani gördüm onu da. Jarvan bu konuda iyi adaylardan bir tanesi. Ona kullanabilirsiniz.
Corki bu sezon içerisinde kullanıldı. Zaten Habaset'le oynandığı dönemde kullanıldı. Ben biraz daha bunların standartının da dışına çıkıp kendi gördüklerimden işte Poppy gibi olanlardan bahsetmek istiyorum. E, ilk adayım Viego. Şimdi arkadaşlar düşünüyor olabilir. Nasıl ya? Niye Viego? Viego yani neden bunu kullanıyoruz Viego'ya verimli diye? Çünkü Viego'ya genelde Kraken falan alıyoruz değil mi? Viego'nun unutulan özelliklerinden bir tanesi, Viego çok kolaylıkla bir kere iki hit yapabiliyor adamı. Burada yani bir skill'i vurduktan sonra herhangi bir şekilde zaten bunu. Bu, bu arada Eclipse, Eclipse'i kullanmak çoğu şampiyon için kolay. Fakat bu A D, birincisi Viego zaten A D ile iyi scale olan bir şampiyon. Yani her ne kadar yeteneklerinin A D ratio'ları çok yüksek olmasa da şampiyonun A D'sinin yüksek olması her zaman istenir bir senaryo. İkincisi Viego'nun ne zaman oynarsanız oynayın ekstra bir hayatta kalma becerisine ihtiyacınız var. Çünkü öbür türlü birileri ölsün de pasiften birini yiyeyim canımı doldurayım'a kalıyorsunuz. Şu anda eşyalarına baktığımız zaman Viego'nun çok rahatlıkla, bakın çok rahatlıkla bunu söylüyorum. Eclipse Sterak aldığınızda, Eclipse'den sonra yani kararmadan sonra Sterak aldığınızda, Sterak'ın güvencesi aldığınızda aynı zamanda ciddi şekilde hayatta da kalabiliyorsunuz. Ve bir sürü A D'niz olmasına rağmen. Bu da sizin savaş içerisinde ekstra diğer özelliklerinizi de kullanabilmenizi sağlıyor. İkinci nokta, şu anda yetenek hızı az bulunan bir istatistik. Geçen sezon çok vardı. Her şeyde vardı. Bakın görüyorsunuz zaten on beş yetenek hızının değeri yedi yüz elli altın. Ciddi bir şeyden bahsediyoruz burada. E, istatistiksel avantajdan bahsediyoruz. Çünkü diğer eşyaların çoğunda yok. Çoğunda kaldırdılar. O yüzden Viego'nun yeteneklerinin hızlı kullanılması da hatırlayın. Viego'nun en sevdiği eşya geçen sezon neydi? İlah sindiren. İlah sindiren onun sürekli yetenek kullanıp yeteneklerden sonra ekstra vurmasını sağlıyordu. Aynı zamanda belli bir miktar iyileştirme alıyordunuz. Yani ne yapıyordu ilah sindiren size? Belli bir dayanıklık veriyordu, belli bir iyileştirme veriyordu. İlave vuruşlardan sonra hasar veriyordu. Eclipse ne veriyor? Belli bir dayanıklılık veriyor. Belli bir hayatta kalma becerisi veriyor. <laughs> Kalkanla beraber. Yani tam olarak aslında aynı zamanda iki tane vurduktan sonra aldığınız bir bonus hasarınız da var. Yani aslında geçen sezonki ilah sindirenle şu anda benzer işi yapıyor Viego için. O yüzden çok kullanılmadığını da gördüm. Tavsiye ederim. Yani oynamak istiyorsanız. Tabii ki bu arada bugün vereceğim bütün şampiyonlar A D. Çünkü A D eşyası. <laughs> Yani doğal olarak. İkinci şampiyonumuz. Ya oyuncuların onu çok aldığını görmedim. Çünkü diğer eşyalar genelde daha iyi. Ama eğer ki Senna oynuyorsanız bir fırsat verin derim. Bir, bir jeton atın. Ona ilk eşya değil. Viego'ya ilk eşya alabilirsiniz. Ama yani Senna'ya ilk eşya olarak söylemiyorum bunu. Daha sonraki eşyalardan biri olarak. Çünkü Senna'da da gene dediğim gibi eşyaların bekleme süresini düşündüğüm zaman diğer eşyalarla da daha verimli kullanabiliyorsunuz. Yani mesela Youmuu fırsat aldınız. Youmuu fırsat değil, Youmuu Eclipse alayım dediniz mesela bu oyun. Bir deneyin. Bir jeton atın. Hoşunuza gideceğini düşünüyorum açıkçası. Ee, diğer bir şampiyonumuz, o da bir menzilli şampiyon aslında. Ben ona çok yakıştırıyorum bu arada bir eşyayı. Ezreal. Tabii Ezreal'ın eşya dizilimi biraz sıkışık. Yani sonuçta bir şey alıyorsun. E, cam biçen alıyorsun. Bir tane mana eşyası alıyorsun. E, şey. Buna mana alıyorsun. Yani eşya dizilimi biraz daha sıkışıyor. Rakip armor aldığında bir noktada sıkıştırman gerekiyor zırh vermeyi falan filan ama fırsat verebileceğiniz eşyalardan bir tanesi. Eclipse Ezreal içinde. Dediğim gibi daha çok dövüşçülerin eşyası ve ben dövüşçülerin de yeterince bu arada kararmayı kullandığını düşünmüyorum. Yani bazı şampiyonlara mesela şu anda oyunda çok oynanmıyor ama Hecarim'e inanılmaz yakışırdı. Tabii şu an hareket hızı vermiyor ama hareket hızı almayan hali bile gayet verimli Hecarim için. Şu anki Rek'Sai'yi, yani rework yemiş, daha çok biraz daha cana ihtiyaç duyan Rek'Sai'yi ilk eşyayı Eclipse'den yana kullanıp sonraki eşyalarınızda daha çok can veren istatistikler kullanabilirsiniz gibi gibi alternatifleriniz var. Ama bu videoyu bunun için, yani bunun için çektim tam olarak hatırlatmak için. Eclipse bir dövüşçü eşyası, bir assassin eşyası değil. Ve Eclipse aynı zamanda eski özelliklerinin değişilmesi, yontulması, artık süzülmesiyle diyeyim, şu anda dengeli ama güçlü eşyalardan bir tanesi. Gücünün de sebepleri ucuz olması ve kendine has özelliğinin çok güçlü olması. Bu arada kendine has özelliği her zaman güçlüydü Eclipse'in. Ama önceden çok pahalıydı. Şu an çok daha ucuz. Ben de bu videoyu hem kendime, kendime hatırlattım oynarken hem de sizlere bir hatırlatma videosu olarak çektim aslında. İlerleyen günlerde benzer videoları da yapacağım. Çünkü başka böyle eşyalar olduğunu da düşünüyorum. Bu sezonun başında mesela fırsatla alakalı benzer bir durum olmuştu. Ben fırsata çok iyi bir eşya demiştim. iki bin yedi yüz altın olan fırsata. Ee, insanlar çok fazla almamışlardı sezonun başında. Ama on dört nokta üç yaması ve on dört nokta dört yamasının arasındaki dönemde özellikle Pro Play'de bile inanılmaz fazla alınmaya başlandı fırsat. E, o yüzden biraz daha önden gitmenizi istiyorum. Çünkü solo queue'da önden giderseniz şu yaşanır. Hani Maokai muhabbeti var ya, Maokai destek insanları yeniyor. İlk alanın yaşadığı muameleyi düşünün. Takım arkadaşları flame'ledi ama o maçı kazandı. Takım arkadaşları flame'ledi. Rakip anlayamadı ne yaptığını ama o maç kazandı. Ne oldu? Hızlı hızlı tırmandı. Daha çok galibiyet aldı. Tam olarak aslında bunun için yapıyorum. Umarız, yani umuyorum sizler içerisinde, sizler içerisinde de bazılarınıza yardımcı olur. Önden gitmenizi sağlar ve bu önden gidişle beraber ekstra galibiyetler alır. Elonuzu kasarsınız. Diyelim ve videonun sonuna gelelim. Gelmişken abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.